Dünyanın en uzun şiirini yazarken sosyal medya ve medya organlarında ülkemizi güzel temsil eden, araştırmacı ve bilgilendirmeci kimlikleriyle gençlerimize ışık olduklarına inandığım, aynı zamanda yaptıkları programlarda Türkiye ile alakalı bir şeyler yaparken gözlerindeki Türkiye sevgisini gördüğüm bazı kişilerin adına da Bitmeyen Şiir'de yer vereceğim. Sömürge düzeni işlemiş soydan, kullanıp atmaya alışmış çoktan, bir avuç gafil olunca baştan, iş işten geçecek aslan Mehmet'im. Ahmet'in gözü tok, mertlik yürekte, kartal kadar keskin nişan tüfekte, Ağaoğlu hazır cevap tetikte, korkusuz yiğidim aslan Mehmet'im. Ahmet Ağaoğlu.